I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlük rutinin videosunun 27. bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bir küçük bilgilendirme amaçlı bir video çekeceğim. Arkadaşlardan biri herhalde Candar seviyesinde oynuyor da. 170 emim var diyor. İşte kurt kasıyorum şu an. Nasıl zengin olurum? Hani para kasmanın yolu ile ilgili bir video çek dedi. Aslında daha önceden ufak tefek bir şeyler çekmiştim. Daha önceki videolarda görebilirsiniz aslında. Eski videolara bakarsanız. Ama ben size şöyle bir şey diyeyim. Eğer yani bir miktar paranız varsa 100, 150, 200 M civarında, o parayı nasıl size çoğaltacağınızdan birkaç tane taktik vereceğim. Şu an Candar seviyesinde oynayanların çoğu, yani herkes bilir ki şu an kimsede para yok. Yani CV durgun, bayağı boş bir şekilde. Kimse zaten Paskalya eventinden çıktık. Kimse de hani şey kalmamış. Herkeste item var. Alacak kimse yok o derece yani. Para yok. Piyasada para yok yani. Şu an yapabileceğiniz tek şey, elinizde bir miktar paranız varsa, yani en az en az 100 M ve üzeri olan nakit paralardan bahsediyorum. Direkt simya işine girin. Yani simyayı dönüştürmeyi tavsiye pek etmem. Niye etmem? Çünkü şans meselesi, elinizde bir miktar paranız olduğu için şu anlık etmiyorum. Normalde ederdim. Hani itemleriniz hazır olur. Elinizde de bolca paranız olur. Eyvallah. Ama şu anlık tavsiye etmiyorum. Niye? Şu an elinizdeki parayı yükseltebilirsiniz ki elinizde hani bir şeyler olsun. Biraz iteme yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca şu an elinizde ne kadar item mitem varsa böyle zamanlarda bunları elden çıkarmaya bakın. Niye? Siz bir item dizmeye çalışırsınız. Bir item için çok zorluk çekersiniz. Ama yani aldığınız item o zorluğa değmez. Geçenlerde görmüşsünüzdür belki o videoyu. Ben bir kas bastım. Bayağı edit şekilde bir kas bastım. Allah şükür çok iyi Efsun'a geldi. Efsun arttırma geçen Paskalya eventinde kastık bunu. Yani emekle kasa kasa yaptık. Şans yani suratımıza güldü. Öyle bir kask geldi. Şimdi bu kaskı ben satmaya kalksam satarım. Ama bundan daha iyisini bulamam. Bulsam da yani sattığım fiyatın belki de daha üstünde almak zorunda kalırım. Niye ben bunu satıp da başkası benden daha güçlü olsun diye şu anlık onu satmaya niyetim yok. Sizin de şu an öyle düşünmeniz lazım. Elinizde ne kadar item mitem varsa hepsini satıp nakite çevirmeniz lazım. Yani en kötü mesela şu elimdeki zehir artı 9 800'e aldınız diyelim mesela. Ya şu an 800 değil de bu 800'e aldınız diyelim. Yani 5-10M ya da 20M, 50M, 850 bunu elden çıkarın. Çıkarabilirseniz 50M karınız var. Sonra siz o parayı çevireceksiniz. Yani nasıl? İşte genelde her zaman hızlı giden şeyler alın.
Ruh taşı, kutsama. Zenler şu an Paskalya'dan dolayı biraz ucuzlamış olabilir ama Paskalya Event'ten şu an biraz zaman geçsin, 1-2 ay sonra zenlere de bakabilirsiniz. Ondan sonra simya. Yani fazla paranız olmadığı için şöyle düşünüyorum. 150 nakitiniz var diye bunu yükselteceksiniz. Simya işi. Nasıl simya? Antika. Antika işte yeşimmiş, grenaymış, yok yakutmuş. En hızlı gidenleri söylüyorum size. Yakut, yeşim, safir ve elmas. En hızlı gidenler bu dördü. Zaten 6 tane var. Dördünü saydım işte. En pahalısı zaten yakut. Sonra yeşim, elmas, safir diye gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bayağıdır ticareti şu an yapmıyorum. Ben de Pascal Event'i kastım. Bitkileri şu an topladım. Şey yapacağım. Hani tüm paramı oraya yatırdım. Zamanı bekliyorum. Ben birkaç ay sonra onları satmaya başlayacağım. Siz şu an o parayı hepsini piyasanın altında. Yani ne bileyim elmas aldınız diyelim 45M antika. Siz onu 40M'den buldunuz veya 42M'den, 41M'den, yani o civarda buldunuz 2-3M altında. Hemen alacaksınız abi. Zaten bunlar simyalar elinize patlamaz. %99 aynı gün içinde satılır. Birkaç M ucuz bulursanız alın. Mesela 40M'den buldunuz dedik. 40M'den al, 45'e sat. Yakut şu an herhalde 90M falan olması lazım. Belki de 100M'e de çıkmış olabilir. En son ben 90-95'ten satıyordum. Yani 100M diyelim. Siz onu şeyden alın. Hani altında olarak 95'ten alın. 100'den satın. Şu an yapabileceğiniz tek şey bu. Ama sen diyorsun yani paramı bir yere yatıracağım. Pazar kuracaksın. Bir de o zaman da boş duracaksın. O arada da ne yapacaksın? Bir tane 30 level çar açacaksın. Havacı. Her zamanki gibi. İçine sadece bir KYP'lik böyle item dizebilirsin ufak tefek. Gireceksin maymun zindanına. Yumurta kasacaksın. Yani hatta ben bir ara yanlış hatırlamıyorsam 50 tane maymun kesmiştim, kaya maymunu. İşte kaç tane yumurta çıktı falan filan diye. Ben o yumurtaların hepsini işte 1-2 gün içinde hemen sattım. Zaten pazarı koyduğun gibi gidiyor. Mesela şu an yumurtanın piyasasını bilmiyorum. 2-2,5 M olması lazım. Ya en kötü siz 2,5 M ise 2M'den koyun. Maksat sürümden kazanın. Hemen gitsin. Bu takdirde yani bu şekil yapa yapa şimdi böyle küçümsemeyin zaten. 100 M'le 150 M'le başladığınız iş böyle düzenli bir şekilde yaparsınız. Yani bir ay içinde bu size 300M olur, 500M olur, bir baktınız bir T olur. Çünkü niye bir T diyorum? Yani belki daha da fazla olur. Çünkü her aldığınızda 100M'le başladınız. Siz mesela bir hafta içinde 200M kastınız ya da 100M daha kastınız. 200M. Bir de bir hafta sonra 200M'lik ticaret yapacaksınız. Aynı taktikte 200M'lik yapacaksınız. Aynı şeyleri 200M'lik olarak alacaksınız. Mesela 100M'de 100M kastıysanız 200M'de ne bileyim 200M daha kasacaksınız. Yani oldu size 400M. 400M'de 400M kasacaksınız, 800M. Bu şekilde yükselte yükselte yani sürekli ticaret yapa yapa elinizdeki parayı çoğaltırsınız. Ama sabır lazım. Yani biraz da piyasayı kovalamanız lazım. En güzel elinizdeki parayı değerlendirme yolu budur. Eğer faydalı olduysa ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans diliyorum.